Ne deniz, ne de gökyüzü mavisiydi. Gözlerinde var olup giden. Gülünce çocuk olurdu ya gözlerin. İşte en çok o maviyi sevdim. Derinliklerindeki aslında pek mavi sayılmazdı. Rengi ağlayınca gri yağmur bulutları gibi olurdu. Hoyratça eser ne diyeceğimi bilemezdim. Sadece susar beklerdim. Sakinleşmeni bilirdim. Dokunsam benden alırdın hayata dair tüm öfkeni. Ben o gri yağmur bulutlarının rengini de, çocukça içli içli ağlamalarında da sevdim. Bazen şımarır için içine sığmazdı. Kelebek misali kırlarda dolaşır. Konduğun çiçeklerin kokusu sinerdi tenine. Çocukça olurdu yanakların utanınca. Bir şey diyemez, sadece gözlerin ışıl ışıl olurdu. İşte en çok o çocukça mavi halinle sevdim.